Dev ekranımızda artık burnu akanlar, ateşi yükselenler, termometreler, doktorlar, stetoskoplar var. Yani grip haberimizi verme zamanı. Maalesef kayıp var bu noktada. İsmi domuz gribi diye tabir edilen ya da şu dönemde etkin olan gripten iki kişinin can verdiği söyleniyor Kocaeli'de. Önce buna bakacağız. Sonrasında nedir bu grip, nasıl korunabiliriz, neler yapmamız gerekiyor, adı domuz gribi mi soracağız uzmanımıza ama önce Kocaeli'deki haber efendim. Darıca Farabi Devlet Hastanesi'ne titreme ve yüksek ateş şikayetiyle başvuran Güler Akbaş dört gündür yoğun bakımda tedavi görüyordu. H bir N bir virüsü teşhisi konulan elli üç yaşındaki Akbaş dün akşam saatlerinde hayatını kaybetti. Son olarak Düzce'de iş adamı Mustafa Atar domuz gribi tanısıyla tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetmişti. Böylece son bir hafta içinde Marmara bölgesinde hayatını kaybedenlerin sayısı ikiye yükselmiş oldu. Öte yandan Kocaeli ve Düzce'de dört kişi daha domuz gribi şüphesiyle yoğun bakımda tedavi görüyor. İzmir'e gitme ve işi uzmanına sorma vakti. Gamze Çıkarelçi'nin yanında uzman konuğu var ve Gamze bizim adımıza soracak. Nedir domuz gribi? Domuz gribi mi şu anda yaşadığımız? Normal gripten nasıl ayırt edebiliriz ve korunabilmenin yolları neler? Gamze, sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Çok değerli bir konuğum var yanımda. Evet, bu konuyu konuşacağız. Herkes için Acil Sağlık Derneği Başkanı Doktor Ülkümen Rodoplu'ya soracağız. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş gördük, merhaba.
Önemli bir konu. Ee, ölümler ölümlere de neden olabiliyor. Ee, isterseniz ilk önce domuz gribi nasıl anlaşılır ondan başlayalım.
Domuz gribi diğer griplerden, diğer soğuk algınlığı vakalarından, e, basit bir soğuk algınlığı olayından daha ağır seyreden bir hastalık. Yüksek ateşle seyreden, yaygın bir eklem ağrısıyla giden, böyle kolunu bacağını kaldıramayacak kadar ağır seyreden bir hastalık ve birçok yan etkisi olan hastalık. Nefes darlığıyla gidip akciğer yetmezliğine neden olabilen, vücudun birçok sistemini etki altına alabilen bir hastalık ve ölümlere neden olabilen bir hastalık.
Peki en belirgin özelliği
Vücudun birçok sistemini etki altına alabilen bir hastalık ve ölümlere neden olabilen bir hastalık.
Peki en belirgin özelliği nedir? Hani normal griple domuz gribini vatandaşlar, izleyicilerimiz şu an nasıl fark edebilirler? En belirgin özelliği nedir domuz gribinin?
Yüksek ateş, yaygın eklem ağrısı, çok ileri derecede bir halsizlik. Yani evden dışarı çıkamayacak kadar, kolunu kaldıramayacak kadar ağır bir halsizlik ve nefes darlığı. Nefes darlığı başlaması da e, önemli. Bu durumlardan, işte bu dört bulgudan birisi, tekrarlayayım izninizle.
kırk dereceye kadar varan yüksek ateş, yaygın eklem ağrısı, öksürük, nefes alıp vermede güçlük, sık nefes alıp verme, biz nefes darlığı diye de tarif ediyoruz. Bunlar var ise eğer domuz gribi akla gelmeli ve hızla mutlaka bir hastaneye başvurmalı.
Yani bu saydıklarınız varsa domuz gribi olabilir izleyiciler ya da e, bu rahatsızlıkları çeken kişiler hemen doktora başvurmalılar elbette. E, peki hangi gruplar risk altında diye sormak istiyoruz size.
Özellikle hamileler ve çocukluk yaş grubu risk altında e, genç e, vakalar görüyoruz, ölüm görüyoruz. İleri yaşlarda işte yüksek tansiyonu olan, şeker hastalığı olan, koroner arter hastalığı olan, kalp damar hastalığı olan, kanser tedavisi gö- e, gören bireyler risk grupları içerisinde. Ama domuz gribinde bu risk gruplarından farklı olarak gençlerde de ölümle seyreden vakalar görüyoruz. Hamilelerde özellikle daha riskli olduğunu görüyoruz.
Bağışıklık sisteminin zayıf olmasından mı kaynaklanıyor gençlerde ya da hamilelerde olması?
Bağışıklık sisteminin zayıf olması, işte yorgunluk, kötü beslenme tabii ki hemen her hastalıkta olduğu gibi domuz gribini kapma, domuz gribine yakalanma riskini arttırıyor. Ve e, komplikasyon dediğimiz yan etki, işte akciğer yetmezliğine seyri de hızlandırıyor. Ama asıl bu bulaşıcı bir hastalık olduğu için yakın temas, bir de damlacık enfeksiyonu yoluyla nedir bu? İşte bir kol mesafesinde yakında birisinin öksürmesi, aksırması ve onun havada bulunan o e, damlacığın bizim tarafımızdan solunması halinde de bulaşıyor. Dolayısıyla vücut direncimiz iyi olsa da, sağlıklı birey olsak da, genç olsak da, hiçbir hastalığımız olmasa da domuz gribi olan birisi ile yakın temasta olduğumuzda ve o aksırma öksürme yoluyla da kapabiliriz, hasta olabiliriz.
Evet, tam bu noktada söyledikleriniz çok önemliydi. Tam da bu noktada nasıl önlem alabiliriz onu da öğrenmek isteriz sizden. Nasıl e, önlem alacağız, nasıl korunacağız?
Bireysel anlamda işte sağlıklı beslenmek, uykumuza dikkat etmek, sigara gibi, alkol gibi alışkanlıklardan uzak kalmak, bunlar çok önemli. Moralli olmak çok önemli. Tabii ki her hastalıkla baş etme konusunda bunlar çok önemli. Ancak toplu yaşanan yerlerde, toplu taşımada, işte vapurda, otobüste, dar alanlarda, hafta sonları alışveriş merkezlerinde çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Eğer Soğuk algınlığı, grip, gribal enfeksiyon ve domuz gribi olan birisi var ise ve onunla yakın temasta bulunduysak yakalanabiliyoruz. Onun için korunmak için e, bu kişilerden teması kesmemiz çok önemli. Okullarda eğer böyle aksırı, öksürü, işte kızartma gibi ağır yiyeceklerden, soslu, yağlı, e, sindirimi hazmı zor gıdalardan uzak durmalıyız. E, ama hepsinden önemlisi e, doğanın bize sunmuş olduğu meyve, sebze olabildiğince tüketmemiz çok önemli. E, tabii domuz gribinde ne kadar iyi beslenirsek beslenelim, ne kadar sağlığımıza dikkat edersek edelim, eğer hastalığı taşıyan birisiyle yakın temas kurduysak yine hasta olabiliriz. Onu da akılda tutmalıyız.
Çok teşekkür ederiz. Çok değerli ve önemli şeyler söylediniz. Yayınımıza konuk oldunuz. Çok sağ olun. Evet, herkes için e, Sağlık Derneği Başkanı Doktor Ülkümen Rodoplu'dan aldık önemli bilgileri. Şimdi sözü tekrar size bırakıyoruz.